Kıymetli dostlarım merhabalar, ben Deniz Özgür Maral. <clears throat> Bugün ayın yirmi dördü. Hiç, hiç vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Vakit kaybedecek gibi değil. Ortalık karışık. Bugün e, Merkez Bankası'nın röz-, e, döviz rezervlerinin daha da azaldığından bahsedeceğiz. E, tahvil faizlerinin ve borçlanma e, faizlerinin arttığından bahsedeceğiz. Doların <laughs> yani komik durumundan bahsedeceğiz. Bakar mısınız? Şempanzeye çevirdiler yani on dört seksen iki. Üzerine bir gömlek diktiler ve o şekilde duruyor. Böyle bir <clears throat> serbest dalgalı kur politikası olur mu? Böyle bir serbest dalgalı kur politikası olur mu? Dolar bugün on dört seksen iki. üç gündür on dört seksen iki. Bu hayra alamet değil arkadaşlar. Hayra alamet değil. on beş liranın üzerine sıçrama ve büyük sıçrama bekliyorum açıkçası. Nedenleriyle beraber açıklayacağım videoda kalırsanız. Videoyu arkadaşlar yarım yarım lütfen izlemeyelim. Sonuna kadar izleyelim ki <clears throat> ne demek istediğimiz tam anlaşılsın. Gram altın dokuz yüz otuz altı lira yerine doğru gidiyor. bin lira milat olacak diyorum. Oraya doğru gidiyor. Ons altın çıkışta bin dokuz yüz altmış üç dolar, euro on altı lira otuz kuruş. Arkadaşlar bazı haberler var. Onları bir önce okumam lazım. En önemlilerinden başlayayım. Şimdi kur korumalı mevduat hesapları açıldı. Sizin için bu önemli haberleri sizin yerinize aslında bakıyorum ve önünüze getiriyorum ve düşünmenizi sağlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar Merkez Bankası'nın döviz rezervleri, brüt rezervleri on sekiz Mart haftasında yüz sekiz nokta yedi milyar dolar seviyesinde geriledi. Al buyur. Yani bu dövizin rezervin artması gerekmiyor muydu? Yani kur korumalı mevduat niçin çıktı? Bu millet dövizini bozsun, dolar e, hazineye kalsın, e, rezervleri artıralım diye değil mi? E bu ne perhis, bu ne lahana turşusu? Ne diyorsunuz buna? Gerilemiş. Demek ki bu kur korumalı mevduat işe yara-, <laughs> yaramıyor. Daha doğrusu aslında gelen parayı tekrar dövizi dengelemek için piyasaya sundukları için, kurumlara, BOTAŞ'a, şuna buna sattıkları için dolar habire geliyor. Çünkü şu an tek politika şeyi döndürmek, çarkı, bu çarkı döndürmek. Bu çark nerede? Bir yerde kırılacak. on sekiz Mart haftasında rezervler yüz sekiz nokta yedi milyar dolara geriledi. Net rezervlerde ise on sekiz Mart haftasında iyileşme görüldü. Buna göre bankanın net rezervi on beş nokta dokuz milyar dolardan on yedi nokta iki milyar dolara yükseldi. Buna karşın swap hariç net rezervlerdeki bir önceki hafta başlayan bozulmanın devam ettiği izlendi. on sekiz Mart haftasında swap hariç, borç paralar hariç net rezervler eksi kırk üç nokta dokuz milyar dolardan eksi kırk beş nokta üç milyar dolara çıktı. Yani eksiye doğru gidiyor.
Eksiye doğru gidiyor. Yani bu sizce de ilginç değil mi? Bu haberi önünüze getirmek istedim. Şurada bir haber vardı. O önemli. Şimdi bu faizler düşük, faizler düşük, düşüreceğiz falan diyorlar. on dörtte tuttular değil mi? Yani her şeye rağmen işte on dörtte tuttular. Aslında şey olarak nasıl söyleyeyim? Görünüşte tutuldu ama aslında kur korumalı mevduatta gizli açıktan bir faiz, ekstra faiz vermek demek değil midir? Veyahut da siz doların patlayacağını şuradan anlayamıyor musunuz? Yani artık T L dolara teslim olmuş bir vaziyette ve bunu ülke geneline yaymış bir vaziyetteler. Siz kur korumalı dolar senin abin dersen T L'ye, kimsenin T L'ye bir güveni kalmaz. Yani siz, ben, birileri T L elinde tutar mı artık? Ya dolar alacak ya da kur korumalı mevduata koyacak. Kur korumalı mevduata koyacak. T L'ye güvenmiyor. Kimse elinde T L tutmak istemiyor. Farkında değil misiniz? E bu ne sağladı bunu? Kur korumalı mevduat. Kur korumalı, yani dolar senin abin, gel onun gölgesine sığın. Dolarizasyon o şekilde bu sefer. Yani dolarizasyon o şekilde devam ediyor demek istiyorum. Politika faizi on dörtte sabit tuttu. Ancak hazinenin on yıl ve beş yıl vadeli tahvil faizleri yüzde yirmi sekizi aşarak tüm zamanların rekoruna yükseldi. E bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Bu bana bir şeyler gösteriyor arkadaşlar. Bu kur korumalı mevduat rafa kaldırılacak, döviz atağı gelecek. Büyük bir döviz atağı gelecek. Bu sefer nasıl ki bir hazine tahvil faizlerini on yıl beş yıl vadeli arttırdıysa politika faizini de oralara çekmek zorunda kalacak. Başka bunun çaresi yok. beş yıllık tahvilde rekor geldi diyor. Dış borçlanmada da yüksek faiz var. Yani yüksek faiz her yerde var. Bir tek politika faizinde yok. <sighs> İlginç yani, sürdürülemez bir yere doğru gittiğimizi bize gösteriyor. Arkadaşlar altınla ilgili de şimdi altında dikkatler Brüksel'e çevrildi diyor. Bir de o habere bir bakmak istiyorum. Sizinle beraber neden Brüksel'de ne olacak acaba diye bakıyorum. Yatay seyir altın yatay seyrini sürdürürken diyor, Brüksel'de yapılacak NATO toplantısı Rusya için yeni yaptırımların açıklanabileceği ve bu durumun değerli metal olan talebi arttırabileceği beklentisi öne çıktı. Arkadaşlar Amerika ve e, Avrupa Birliği habire Rus enerjisine, Rus bankalarına, Rus iş adamlarına e, tehdit üzerine tehdit, engelleme üzerine engelleme üzerine gidiyor. Yeni yaptırımlar oluyor. Bu bir nevi ekonomik bir savaş. Bu savaş sadece alanda, sahada yapılmıyor. Masa üstünde de yapılıyor. E, ifadelere göre Rus ekonomisi bu savaşta on beş yıl geriye götürecek, götürdü deniyor. E, bu ortalıkta bir kaos var. Kaos eşittir altının yükselmesi demektir arkadaşlar. Rusya'yı küçük görmeyin. Eski S S C B. Bir anda savaş sıkıştığı anda, köşeye sıkıştığı anda Rusya daha savaşı daha geniş bir çapa yerleştirebilir. Şu an Amerika bu sefer de Çin'i sıkıştırıyor.
Sen de bizim yanımızda yer al diyor. Bir de Çin var. Altın fiyatlarının artmasına neden olabilir. Altın F E D fırtınasını atlattı diyor. Açıklanacak yeni yaptırımlar enflasyon beklentisini artırabilir ve bu durum altın fiyatlarının artmasına neden olur değerlendirmesinde bulunmuş. Bunu da size özellikle arkadaşlar önünüze koyayım. Yani altın artabilir. İngiltere'nin hedefinde Rus altın rezervleri var diyor. Şimdi Amerika, İngiltere'de arkadaşlar az değiller yani. Az değiller. Ulan size ne? Hep bir çıkar bir şey yani bu işin içinde. İngiltere'nin hedefinde Rus altın rezervleri var. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Rusya'nın altın rezervlerine ulaşmasını engellemek için üzerinde çalıştıklarını ve ne kadar baskı uygulanırsa bu savaşın o kadar kısa süreceğini düşündüğünü belirtti. Rusya'yı altın rezervlerine ulaşmasını engellemek. Ukrayna'da altın rezervleri var çünkü arkadaşlar. Ukrayna'da altın rezervleri olduğu için esas aslında Rusya'nın bir amacı da Ukrayna'daki bu altın rezervlerini elde etmek ve çevredeki altın rezervlerini tutmak. Onun için İngiltere bunun için baskı yapılacağını, yani işin içinde altın. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İşin içinde petrol olduğu için e, Irak bitik bir halde değil mi? Amerika orada savaştı. Amerika Irak'ı, Saddam'ı önce yanına çekti, sonra bitirdi değil mi? İran'a çok diş geçiremedi. Ama ona da bir sürü işte baskı ve yaptırımlarla şu an e, kendi içinde kanalize etti. E, Suriye bitik bir halde. Yani petrolü olan Arabistan zaten Amerika'ya bağlı. Birleşik Arap Emirlikleri, B A E, Amerika'nın bir eyal-, bir eyaleti gibi. Yani bu sefer işin içinde altın var. Altın olduğu yerde arkadaşlar çöküş vardır. Kaos vardır. Kaos eşittir altın demektir. Kaos altının yükselişi demektir. Brent petrol bugün bir, bir parça düştü. Bu şekilde özetledikten sonra arkadaşlar gelelim bizim esas mevzumuza. Merkez Bankası'nın döviz rezervleri azalıyor. Kur korumalı mevduatın işe yaramadığını bize gösteriyor. B D D K biliyorsunuz son zamanlarda kur korumalı mevduata çıkan giden gelen parayı söylemeyi, açıklamayı bıraktı. Bunların hepsinin bir nedeni var. Yakında arkadaşlar benim öngörüm şu, bir kur atağı göreceğiz. İster istemez kur atağı göreceğiz. on dört, on dört seksen ikide sustalı bıçak gibi şeyi tutuyorlar şu an. Yani ilginç, komik bir durum. Burada bir yumurta çizmiştim. Komik bir durum. Ne komik? on dört seksen ikiye raptiyelendi. Yani kur korumasına gelen veya ele gelen dövizi de tekrar dövizi tutmak için satışa sundukları için Merkez Bankası'nın döviz rezervi eriyor. Bu bir döngü, kısır döngüye dönüştü. Bu böyle gitmeyeceği belli oldu. Bu böyle gitmeyeceği belli oldu. Peki benim öngörüm ne?
Her şeye rağmen bu döngü bir yerde kırıldıktan sonra bir yerde bu çark kırılacak ve döviz atağı gelecek. Merk- şeyin Fed'in daha ileri faiz artırımları şu bu derken enflasyonun bütün dünyadaki sarmal enflasyonun ülkemize daha da vuruşu, <coughs> petrol ve enerji fiyatlarının artışıyla beraber burada on dört seksen ikiye adeta çivilenen, ulan üç gündür on dört seksen iki, on dört seksen üç olmaz mı? on dört yetmiş dokuz olmaz mı? Olmuyor, oldurulmuyor arkadaşlar. Bir şekilde bu on beş, on altı, on yediye tekrar gidince arkadaşlar kur korumalı mevduat işi de tarihe karışacak ve Merkez Bankası yeni bir ekonomik model getirecek. Yeni bir isim verecek buna. Ne bileyim, ülkenin kurtuluşu ekonomik modeli, Kurtuluş Savaşı modeli, ne bileyim ben Sakarya Savaşı destanı modeli, e, ne bileyim faiz arttırmayacağız ama arttırmak zorunda kaldık modeli gibi bir şeyle e, nasıl ki diğer borçlanma faizleri ve tahvil faizleri arttırıldıysa mecbur kaldık diyecekler. Bütün ülkeler, dünya belki faizi arttırmak zorunda. Biz de bir müddet buna baş eğmek zorunda kalacağız deyip büyük bir miktarda faiz arttırma işine girişilebilir. Ben burada çizgileri neyin anlatayım arkadaşlar? on dört seksen ikide bakar mısınız şöyle dizi dizi? Mümkün değil böyle bir şey. Böyle bir şey mümkün değil. on dört seksen ikide ne bir kuruş yukarı ne bir kuruş aşağı. Merkez Bankası'nın döviz rezervinin eridiğini de tekrar tekrar ifade etmek istiyorum. Tekin olun, ayağınızı denk alın. Yakında bir patlama olmak zorunda. Bu böyle gitmez. Bunu böyle tutamazsınız. Döviz gitgide eksiye, rezerv eksiye gittiğine göre istenen şey amacına ulaşmamışa benziyor. Turizm bekleniyor, turizm sezonu bekleniyor ama savaştan dolayı onun da olacağını ben zannetmiyorum. Bu savaş kısa sürede bitmez. Bitmez arkadaşlar. Bitmeyeceğine göre turist de gelmez. E, F E D de bir sıfır virgül elli baz puan faiz arttırdığında hadi bakalım yandı gülüm keten helva. Bu döviz kur korumalı mevduata rağmen yukarı doğru çıkacak. Çıktığı zaman da yük, hazineye düşen yük artacak. Ve mecbur diyecekler ki biz bunu pas artık bırakıyoruz. Faizi bir anda arttıracaklar. Bir günde olduğu gibi yirmi Aralık'ta nasıl olmuştu? Belki yüzde on dörtten bir anda yüzde otuza çıkaracaklar. yüzde kırka çıkartmak zorunda kalacaklar. Çünkü hep yumurtayı sona beklendiği için bizde yumurta en sona geldiğinde büyük hamleler olduğu için bunlar bu şekilde oluşmaya gebe. Arkadaşlar kripto paralarda da şeye dikkatinizi çekiyorum. Bitcoin'in yükselişi hız kazanmaya başladı. Nihayet kırk üç bin üzerinde tutunmaya başladı. Altın gibi bunun da değeri artabilir.
Bu seviye kırk beş bin falan geçildiği zaman yeni bir arkadaşlar boğa piyasası görebiliriz. Dikkatinizi de çekiyorum. Yani e, Bitcoin yukarı doğru vurma eğilimli. Epey bir zamandır gelemediği yerlerde geldi ve dört saatlik kapanış yaptı. Şimdi bu kırk beş bini bir geçiverirse yeni bir boğa koşusu başlatabilir. kırk beş bini geçerse arkadaşlar elli bine doğru yolculuk başlatabilir diyorum. Altcoin'lerde de hareketlik olabilir diye sizlere uyarıyorum. Bitcoin piyasası için bunu söylüyorum. Doları artık konuşmaya gerek yok, söyledim. Ons altında olayları söyledim. Bu Amerika-Rusya gerginliği, Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin Rusya'ya karşı yaptırımları, ekonomik savaş ilan edişi adeta bir savaştır. Ve en nihayetinde bir kaostur. Savaşın geniş alanlara yayılma riski, Rusya'nın balistik füze, füze kullanma tehditleri, savaşın kısa sürede bitmeyeceği izlenimi, enflasyonun giderek daha çok artacağı korkuları parayı sağlam limanlara getirmek üzeredir. Onu size söyleyeyim. Dün demiştim, bir anda şeyi, ons altını üç bin dolarlarda görürseniz şaşmayın. Bunu ilk ve tek açıklayan YouTube kanalıyım ben. Olabilir diyorum. Savaşla ilgili diyorum ve enflasyonist zorluklarla ilgili ve tehlikelerle ilgili bunu söylüyorum. Altın hiç olmadığı zaman güvenli liman olarak görülüyor. Yataydaki pozisyon bir miktar yukarı doğru kırıldı. bin dokuz yüz altmış üç. Şimdi size geçmesi gereken yeri söyleyeceğim. bin dokuz yüz doksan. bin dokuz yüz doksan. bin dokuz yüz doksanı geçerse arkadaşlar tekrar iki bin yetmişi bulur. Orayı da geçerse yeni bir milat başlatabilir. Altta destek seviyesi bu sefer bin dokuz yüz elli dolar olarak kaldı. bin dokuz yüz elli dolar. Daha aşağıda bin dokuz yüz kırk bir dolar. Daha aşağıda bin dokuz yüz on dolarları var. Çizgilerle canınızı sıkmayayım ancak ee, şeyde olduğu, yukarıda olduğu, yukarı doğru gidişatta olduğu, boğa bölümünde durduğunu size söyleyebilirim. Hem günlükte, haftalıkta, aylıkta ve yıllıkta. Boğa koşusuna hazırmış gibi gözüküyor. Altın başka türlü nasıl artabilir artık? Niye artmaz yani? Başka ne bekler ki altın yani? Savaş var. Yayılma riski var. Enflasyonist etkiler var. Paranızı nasıl korursunuz? Altınla korursunuz. Altına dönüş vardır, başlayacaktır. Yakın bir zamanda rekorlar da olabilir. üç vakte kadar, beş vakte kadar olabilir diyorum kıymetli arkadaşlar. Altınla ilgili de onu söylemek istiyorum. Gel gelelim gram altına. Gram altın dokuz yüz otuz beş lira artma söz konusu. Dün dokuz yüz yirmi iki lira falandı. Long alışlı. Tekrar bu Ramazan topunun, Ramazan da geliyor yakında inşallah hayırlısıyla. Ramazan topunun içerisinde gülle mermisi olmaya doğru emin adımlarla tekrardan ilerliyor. Şunu tekrardan bir güncelleyelim şöyle.
Tekrar içeri girmeye çalışıyor. Bu kanalın içine girmeye çalışacaktır. Girdiği zaman da arkadaşlar direkt dokuz yüz elli lirayı bulacaktır. dokuz yüz elli lira. Altta desteği yazın yanınıza arkadaşlar. Alttaki desteği dokuz yüz yirmi beş lira. Sonra dokuz yüz on bir lirası var. En kötü ihtimal sekiz yüz doksan üç ki beklemiyorum. Yukarıda kırması gereken hedef dokuz yüz yetmiş lira. Direnci dokuz yüz yetmiş lira. Kanalın içine girmesi için dokuz yüz kırk lira olması yeterli. Kanal ve trend çok önemlidir arkadaşlar. Trendin altına girdiği zaman, ya trendin içinde kaldığı zaman yükselişi aynen devam eder. Bozmaz hiçbir şey. Kırıldığı zaman şurada olduğu gibi kanalın altına girdiği zaman bir miktar düşüşler olabilir. Ancak şu an yukarı doğru bir gidişat var. Çok kısa sürede dokuz yüz elli, sonra dokuz yüz yetmiş ve bin lira milat olacağını size söylemem gerekiyor. Kıymetli arkadaşlarım. Euro. Ah euro ah. Ah sarı fırtına ah. Ah sarı fırtına. İnşallah günün birinde bizim Türk lirası da en az senin kadar zengin olur. Ama bunu diye diye ömrümüz gitti arkadaşlar. Ömrümüz bitti. Halen biz bu şeydeyiz. Eskiden mark vardı. Bizim çocukluğumuz, gençliğimizde mark vardı. Yurt dışındaki gurbetçiler mark getirirlerdi. Hatta esprisi yapılırdı. Ya senin bir gözün dolar bakıyor, bir gözün mark diyerekten. Mark bozarlardı, mark harcarlardı. Alman markı vardı. E, o da değerli bir paraydı. E, bu da değerli bir para. Aslında Almanya zengin, yani Avrupa zengin. Onunla alakalı, yoksa kimsenin bir değerli olduğu, değersiz olduğu bir durum yok. Ekonomileri güçlü. Savaşta mavaşta bile hiç tınmadı, devam ediyor olayına. Yatayda bir devam etme söz konusu. Euro'da arkadaşlar yukarıda on altı lira otuz üç kuruş. Şu an on altı lira otuz kuruş gözüküyor, görüyorsunuz. on altı otuz üçü geçerse, ki geçebilir yarın bir gün. Bakın şuradan nokta nokta on altı otuz üç gösteriyorum. Sonra on altı kırk üç, sonra on altı altmış bir lirayı biz tekrar göreceğiz. on altı altmış birden sonra da arkadaşlar sırasıyla gidecek on yedi, on sekiz, yirmiye kadar bunun yolu var. Şu anki euronun değeri bana göre yirmi beş liradır. Doların ise şu anki değeri yirmi liradır. En az yirmi liradır arkadaşlar. Bunu söylemekten hiçbir çekincem benim yok. Gümüş abi de bugün bir miktar artması gerekiyor Gümüş abinin. Gümüş abi, Küçük Emrah boğada olduğu anlaşılıyor ee, ve yukarı doğru gitmeye hevesli olduğu anlaşılıyor. Bugün bu direncini kıramadı. on iki lira, on altı lira, on iki lira, on, on iki lira, on altı kuruş. Şu an on iki lira, on beş kuruş geçmek üzeredir. Eğer o direnci geçerse yukarıda on iki altmış altı direkt bizi arkadaşlar ne yapacaktır? Bekleyecektir. Daha sonra da on üç lirayı biz göreceğiz. Benim buradaki hedefimi hep söylüyorum, yirmi lira olduğunu söylüyorum. Şu an al durumlu devam ediyor. Bugün bir miktar geçmişti aslında on iki otuz iki, tekrar kıramayıp tekrar geldi. Ama bunu kıracak. on iki on altıyı kıracaktır. Kıymetli arkadaşlarım, bugünlük de bu kadar. Bazı haberler paylaştım.
Altını, doları etkileyecek, kripto paraları bile etkileyecek bazı altınla ilgili, Merkez Bankası'nın rezervleriyle ilgili e, haberler size paylaştım. E, savaş gerginliğinin etkisini bahsetmeye çalıştım. Bunların gölgesi altında fiyatlar bu şekilde oluştu diyorum. Bugünkü yorumlamayı da bu şekilde kapatıyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim diyorum. Ee, arkadaşınızı, eşi, dostu çağırırsanız daha da çok sevinirim diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Video altı yorumlarınızı bekliyorum kıymetli arkadaşlarım. Hoşça kalın.